Çin, görünmezlik teknolojisine sahip savaş uçaklarını tespit edebilecek kuantum radar sistemlerinde kritik bir adım attı. Anhui eyaletindeki Kuantum Bilgi Mühendisliği Merkezi 4 kanallı ultra düşük gürültülü tek foton dedektörünün seri üretimine başlandığını duyurdu. Bu cihaz tek bir enerji birimini yani fotonu algılayabilecek kadar hassas. Foton yakalayıcı olarak tanımlanan sistem kuantum radar ve iletişim teknolojilerinde temel bileşen olacak. Kuantum radarlar klasik radarların aksine dolanık foton çiftleri kullanıyor. Gönderilen foton bir hedefe çarptığında merkezdeki eşiyle arasındaki kuantum korelasyonuna bakılarak görünmez uçaklar bile tespit edilebiliyor. Bu teknoloji olgunlaştığında F-22 ve F-35 saf uçaklarının görünmezlik avantajı büyük ölçüde ortadan kalkabilir. Çin'in bu alandaki hamlesi askeri dengeleri kökten değiştirebilecek nitelikte. Ayrıntılara açıklamadaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz.